Rahat çalışabildiniz mi bari?
Evet, yardımlarınız için teşekkür ederiz.
Yani hepsi bu kadar mıydı?
Yarın tekrar gelip alayın geri kalanının ölçümünü yapacağız.
Peki raporunuzun sonucu ne zaman belli olur?
Birkaç günü bulur. Müsaadenizle efendim.
Hay Allah. Ben de emekliliğime kadar bir daha tayinim çıkmaz diyordum.
Daha çok iş var komutanım. Hem bakalım arazi uygun bulunacak mı?
Ölçüm yapmaya geldiklerine göre bu proje hakkında uzun zamandır düşünüyorlar demektir komutanım.
Hayırlısı olsun bakalım.
Hay madem böyle bir işe kalkışacaktınız, bana evi taşıtmadan önce söyleseler ne olur sanki?
Of ya. Burası da ne güzeldi ya. Şimdi kim bilir beni nereye verirler.
Hiç sorma. Ya şu tayin olayı aklıma geldikçe sinirlerim bozuluyor Melek. Daha geleli bir sene bile olmadı. Ne işin var senin yine burada?
Komutanım ben içeride olduğunuzu bilmiyordum.
İyi tamam. Gel bakalım baş belası. En azından kurtulacağım.
Öğrendin ha?
Kötü haber çabuk yayılırmış.
Of! Ne yapacağız biz şimdi böyle?
Eninde sonunda zaten tezkere alıp ayrılacaksın arkadaşlarından.
Arkadaşlarımdan mı?
Hı.
Arkadaşlarımdan ayrılacağım zaten, buna üzülüyorum. Ama biz, yani biz ne olacağız?
Ha, sen bizi mi düşünüyorsun? Niye ki?
Nasıl niye ki? Sonuçta beni alıp başka bir birliğe verecekler. Seni başka bir yere. Ne olacak? İçim sıkılıyor düşündükçe.
E verirlerse versinler. Şunun şurasında ne kaldı ki askerliğin bitmesine? Ben seni beklerim. İster dağıtsınlar, ister taşısınlar alayı. Ben seni sevmeye devam edeceğim.
Hı.
Hı.
Of babacığım, of be. Millet üzüntüden yıkılıyor. Bunlar burada koklaşıyor. Vay be.
Ya kardeşim senden rahat yok mu ya? Ha? Hissediyor musun? Ne yapıyorsun? Malum mu oluyor? Ha ne zaman baş başa kalsak damlıyor ya.
Güzel hemşirem, daralıyorum. Kalbim ağrıyor üzüntüden, kalbim. Bana ve şu sinirli arkadaşıma birer sakinleştirici yapar mısın? Sek olsun benden.
Of Vedat ya. Ya giderseniz en çok seni özleyeceğim.
Nasıl yani?
Kolay mı? Allah biliyor, ilk göz ağrısıyım. Ferit, sen bilmezsin güzelim.
Komutanım, komutanım çok Acıyor vallahi. Biliyorsunuz ben çok dayanıklı bir askerim ama el bombası çok yakınımda patladı.
Abartma çocuğum, abartma.
Aa.
Sen cesur bir Türk askerisin.
Geçmiş olsun.
Ha, teşekkür ederim. Durun tahmin edeyim. Siz Melek hemşire olmalısınız, öyle değil mi?
Evet benim.
İltifat edeceğim. Anlattıkları kadar güzelmişsiniz. Neyse. Kendimi tanıştırayım ben. Yüzbaşı Volkan. Volkan Yılmaz.
Rütbeniz üst teğmen.
<laughs> Çok zekice. Bu da küçük bir şaşırtmaca işte. Askeri operasyonlarda kullandığımız bir taktik. Mesela şu yaralı Mehmetçik de aslında çavuştur. Ama gördüğünüz gibi er mesela.
Karıştırdınız komutanım, teğmenim ben.
Sus evladım sus. Şoktasın. Kendine gel. Şoktasın. İyileşeceksin. İyileşeceksin.
Ne vuruyorsun oğlum kızın önünde? Ah.
Yaralısın asker. O yüzden affediyorum seni, tamam mı? Kendi de değil. Böyle durumlarda olgun davranırım. Efendim ne de olsa yani olgun bir erkeğim ben. Hazır yeri gelmişken bir şey sormak istiyorum size. Olgun erkeklerden hoşlanıyor musunuz?
Ben... Hastanın nesi var? Doktor çağırayım mı?
Hiç, hiç, hiç gerek yok. Ben sizin bilginizin ve engin tecrübenizin bu işi kotarabileceğine inanıyorum.
Evet ama ben daha yeni mezun oldum.
Olsun canım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde henüz 21 yaşındaydı. Ben size güveniyorum. Hatta deneyelim şimdi. Şu gözlüğü şöyle bıraktım efendim. Ellerimi tutun. Tutun tutun, korkmayın. Tutun tutun, ellerimi tutun. Ha. Şimdi ne hissediyorsunuz?
Hiç.
Gördün mü Jumbo? Gördün mü? O kadar tecrübeli ki elimi tutmasıyla hiçbir şeyimin olmadığını anladı. Tebrik ediyorum efendim. Bravo. Bravo.
Şş, bir de benim elimi tutsun bakayım ya. Oh.
Sus asker sus! Biz teyakkuza geçtik, seni kurtarmaya çalışıyoruz. Senin yaptığın halta bak. Yat! Biz Melek hemşireyle senin durumunu tartışacağız. Buyurun efendim, şöyle gidelim. Pardon, buyurun. <laughs> Komutanın yüzünü görecektiniz. Bakın efendi, bir muharebe kazanmak, bütün bir savaşı kazanmak anlamına gelmez. Neyse efendim, yine bir gün bir operasyondayız. Ben en önden yürüyorum. Ne öyle sürüneceğim yerlerde falan. Bakın, kurşun adres sormaz diye bir tabir vardır. Herhalde bunu duymuşsunuzdur daha önce.
Ya komutanım sıkıldım ben ya. Hem daha gidip mutfakta yemek yapacağım ben.
Ha, git tabii çocuğum git. Biz senin neyin olduğunu sana daha sonra bildiririz. Hadi taburcu oldun hadi.
Ben bir baksaydım.
Yok efendim, ilgilenmeyin. İlgi görünce şımarıyor.
Yaş kaçtı sizin?
21.
Maşallah canım benim. Pek de gençmişsin.
Siz de pek yüzbaşı gibi durmuyorsunuz.
<laughs> Değil mi efendim? Üniformadandır. Genç gösteriyor. Sever misiniz üniformalı erkekleri? Ha? Var mı böyle bir fanteziniz?
Anlayamadım.
Hadi hadi. Ben anlatamadım. Efendim ben üniformalı bayanları pek severim. Hiçbir üniformayı, formayı ayırt etmem, seçmem. Mesela lise forması, yeri gelmişken söyleyeyim. Mesela hemşire forması pek severim.
Ben gidiyorum oğlum.
Hadi yavrum git. Selametle, selametle hadi.
Askerlerinizle ne kadar samimisiniz.
Öyleyimdir efendim, huyum kurusun. Rahmetli Hulusi Kentmen gibiyim, dayanamıyorum, ne yapayım? Efendim herkesle samimi olmak istiyorum. Ben buyum. Mesela sizinle de samimi olmak istiyorum. Mesela size sarılmak istiyorum ben. Böyle sevgi yumağı olmak istiyorum. Sen de ister misin ha?
Anam!
Ne oldu asker? Aman diyeyim.
Ne oluyor burada?
Vallahi bir bilsem.
Üniforma ne kadar yakışmış size böyle üsteğmenim.
Sağ olun komutanım. Müsaade ederseniz önce bir salavat getireyim. Sonrasında siz benim canımı alırsınız muhakkak.
İşiniz yoksa kapının önüne kadar çıksak diyorum üsteğmenim.
Çıkalım komutanım. Beni hep böyle hatırla.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Böyle yakışıklı, sempatik vesaire vesaire.
Gel.